Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülten. Uzun zamandan beri burada yoktum. Artık bir geri dönüş yapma vakti geldiğini hissettim ve yirmi dört saatlik bir maraton ile aranıza geri dönüyorum. Şimdi bu aniden aklımda olan bir şeydi. Yani bir anda çıktı, bir anda klasik kitaplarımı seçtim ve bir anda video çekmeye başladım. Çok ani oldu. Instagram üzerinden duyurdum. beş tane modern klasik seçtim. Bunları yirmi dört saat içerisinde bitirmeye çalışacağım. Şimdi okumak istediğim kitapları size göstereceğim. İnşallah bitirebilirim. Hadi o zaman başlayalım. İlk kitabım Anton Çehov'dan Kara Keşiş. Bu kitabım yeni çıktı zaten. Yine Anton Çehov'un dilini çok sevdiğim için bu kitabı ekledim. Daha sonra Olala kitabını ekledim. Bunda konusu çok ilgimi çekti. Daha sonra Salome'nin kalemiyle tanışmak için de Feniçka kitabını seçtim. Daha sonra e, arkadaşımın hediyesi olan Benjamin Button'un Tuhaf Hikayesi. Bu, e, bu kitabın hikayesini gerçekten çok merak ettiğim için bu kitabı eklemek istedim. Ve son olarak da Jack London'ın kalemini çok sevdiğim için, favori kitaplarından birisi de Martin Eden olduğu için Bir Kuzey Macerası kitabını seçmek istedim. Benim kitaplarım şu şekilde. Çok parlıyor sanırım. Görebiliyor musunuz? İnşallah görebiliyorsunuzdur. Kitaplarım bu şekilde. Ee, nasıl okurum, nasıl okuma planı yaparım bilmiyorum. Ama hemen başlamak istiyorum. Bu arada ilk başlayacağım kitap e, Çisem'le beraber Benjamin Button'un Tuhaf Hikayesi olacak. Bu kitabı gerçekten çok merak ettiğim için bu kitabı seçtik. Bir de bir tek ortak olan kitabımız buydu. O yüzden ilk kitabım Benjamin Button'un Tuhaf Hikayesi olacak. O zaman maratonumuz hemen başlasın. Evet arkadaşlar, ilk kitabımız bitti. Benjamin Button'un Tuhaf Hikayesi yaklaşık bir yarım saat falan sürdü sürmedi. Ee, güzel bir hikayeydi. Çok kısaydı. Filmi sanırım üç saatmiş, çok uzunmuş. Burada çok fazla ayrıntıya girmemiş. Direkt olayın üzerinden böyle su gibi akıp gitmiş. Ee, eğer beş üzerinden puanlayacaksam üç buçuk ya da dört verebilirim. O da farklı bir kurgusu olduğu için çok akıcıydı. Zaten çok ince bir kitaptı. O yüzden sevdim, önerebilirim. Böyle e, basit ya da çok zorlaştırılmamış bir klasikle başlamak istiyorsanız bu klasikle başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi neden bunu yaptım bilmiyorum ama <laughs> sanırım ilk kitabım bittiği için de. Şimdi elimde geri kalıyor dört tane kitabım. Ben tabii ki de hangisine başlamak istediğimi hemen söylüyorum. Hangisine başlamak istiyorum? Tabii ki de Kara Keşiş'e başlamak istiyorum. Dilim dönmüyor. Kara Keşiş.
Kara Keşiş. Ben Kara Keşiş'e başlamak istiyorum.
Bu kitabın ismini bir daha söylemeyeceğim. Bu kitaba başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi maratonuma tüm hızımla devam ediyorum.
Evet, şu anda saatimiz sıfır iki kırk. Ee, ben Anton Çehov'un Kara Keşiş kitabını bitirdim. Güzeldi. Ee, beni diğerinden, yani Benjamin Button'un Tuhaf Hikayelerinden bir tık daha yordu. Ee, ama yine de güzeldi. İçerisinde Kovrin adlı bir e, felsefeyle ilgilenen ve e, alim görünen bir insan var. Ve bu bir e,
E, revayete, revayet, rivayete
rivayete inanıyor. E, bundan bin yıl önce Kara Keşiş çöllerde yürüyor ve halüsinasyon şeklinde hani dolaşıp duruyor ve e, böyle özel olan insanlara görüldüğünü söylüyor. Daha sonra bu olay başına geliyor. Ama başına geldikten sonra da çok farklı bir psikolojiyle hayatını devam ettiriyor. Bu kitapta onu okuyoruz. Güzeldi. üç üzerinden, yani üç üzerinden nereden çıktı? beş üzerinden yine e, üç buçuk dört verebilirim. Kalemi güzeldi. Akıcıydı ama dediğim gibi çok hafif böyle birazcık yordu. Şimdi saatimiz ilerliyor.
tık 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 ilerliyor.
Ama ben ilerleyemiyorum. <laughs> Tabii ki şaka.
Feniçka bana bakıyor, ben Feniçka'ya bakıyorum. Bakın. Bakışıyoruz.
Ee, bilmiyorum. Şu an başlam, başlasam mı? Mı mı mı? Bilmiyorum. Başlarsam buna başlarım gibi. Şu an o kadar kararsızım ki halbuki İkizler Burcu da değilim. Evet arkadaşlar. üç tane kitabım kaldı. <laughs> Bari bunun mutluluğunu yaşayayım. üç tane kitabım kaldı. Ee, karar vermeye çalışıyorum ya. Tamam arkadaşlar, kararımı verdim. Evet arkadaşlar. Sıradaki kitabım Bir Kuzey Macerası. Bu kadardı. Şimdi buna başlayacağım ama birazcık kafamı dinlendirmek istiyorum. Yani bir tık insanız sonuçta biz de. Ya Jack London amcaya bakın. Çok tatlı, çok seviyorum. Neyse. Bunu da bitirdikten sonra artık yatarım yani. Sonuçta ben de insanım arkadaşlar. Yarın da bunları bitiririm. Sabah erken kalkarsam asla umudum yok. Ama sabah yani bunların ikisini rahat bitiririm yarın. Evet arkadaşlar, şu anda saatimiz tam sıfır üç kırk yedi. Şu anda Bir Kuzey Macerası'nı okumaya başladım. Ee, birazcık Instagram'da takıldım tabii ki de. Birazcık takılayım derken de sanırım fazla takılmışım. Neyse. Sadece on sayfa okudum bu kitaptan şu anda. Ve inanılmaz uykum geldi. Bir de birinciye göre daha ağır ilerliyor. Yani birazdan böyle hani olaylar hemen böyle patlamıyor. Ee, o yüzden Yarın okumaya devam edeceğim bu kitabı. İnşallah bu kitabı da sevebilirim. Şu an güzel kitaplar seçmişim, onu fark ettim. Neyse, çok fazla uzatmıyorum. Herkese iyi geceler diliyorum ve maratonumuzun dört saatini geride bırakıyoruz. Yes. Herkese günaydın. Ben biraz geç kalktım. İşlerimi hallettim. Şimdi kitabın başına oturabildim. Bir Kuzey Macerası'ndan dün gece onuncu sayfasına bırakmıştım. Bir saat sonra bir canlı dersim var. O zamana kadar okuyup bu kitabı bitirmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu an saat on dört kırk ve tam canlı dersimin başladığı zaman. Bir Kuzey Macerası kitabını bitirdim. Güzeldi. Yine Jack London'ın dilini biliyoruz. Arkasında yine e, dipnotlar vardı. Bu biraz beni zorluyor. Martin'de de öyle olmuştu. Ama yine de sorun yoktu. Gayet de güzeldi. E, bundan sonra da sanırım Olala'yı okuyacağım. Evet arkadaşlar, şu anda Olaya'ya, Olaya'ya başladım. Aslında kitabın ismi Olala değil, Olaya olarak okunuyormuş. Ee, burada ön sözünde o şekilde geçiyor. Ayrıca bu Olaya kitabı gotik edebiyat şeklinde anılıyor. Çünkü içerisinde karanlık mahzenler, gizli geçitler, e, bir sürü işte farklı farklı gotik olan e, ayrıntılara değiniyor. O yüzden Olaya gotik edebiyatına ait bir roman veya bir eser diyebiliriz. Şimdi okumaya devam edeceğim. Şu an ön sözdeyim. Ee, güzel ve heyecanlı bir kitap beni bekliyor. Öyle düşünüyorum. Evet, şimdi e, Olaya. Düzgün okuyorum. Olaya kitabını bitirdim. Açıkçası e, çok aktı. Aşırı aktı. Neden bu kadar aktığını bilmiyorum. E, içerisinde çok e, gotik içeren korku, gerilim çok fazla yok böyle. Sadece bir sahnesinde var. O da böyle ne oluyorsun falan diyorsun böyle. Ama gayet de akıcıydı. Su gibi aktı. E, zaten elli sekiz, elli üç sayfa zaten. Bunu da canlı ders bittikten sonra yaptım. E, yaptım ne ya, okudum. Şimdi de maratonun son kitabı olan Feniçka. Solomin'in kalemiyle tanışmayı gerçekten çok istediğim için Arayışlar kitabını herkes öneriyordu ama ben de Arayışlar kitabı maalesef ki yok. O yüzden Feniçka kitabıyla başlayacağım. Büyük ihtimalle bunu da seveceğimi düşünüyorum ama en beğenilen Feniç, şey, Arayışlar kitabı olduğu için şimdi Arayışları okumuş olsaydım belki de Feniçka'dan çok büyük bir zevk almayacaktım. O yüzden öncelikle Feniçka'yı
Neden bu kadar hızlı konuşuyorum?
O yüzden öncelikle Feniçka'yı okuyup daha sonra Arayışlar okumak daha mantıklı geldi. Güzel bir maraton oluyor benim için. Şimdi gidiyorum, hemen buna başlayacağım. Ee, ve böylece de beş tane klasik yirmi dört saate tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, şu anda Feniçka kitabı bitti. Hiçbir şekilde e, aralarda video çekemedim çünkü soluksuz okudum. E, post-itlerim belki de görüyorsunuzdur. Baya baya altını çizdiğim yerler çok fazlaydı. Şu şekilde göstereyim. Ee, çok çok güzeldi. Çok çok güzeldi.
Yani ilk defa kalemiyle tanıştım Salome'nin. Arayışlar kitabını herkes çok övüyordu. Ee, ben de sandım ki hani Feniçka kitabı birazcık daha şeyde kalır, yani altta kalır diye düşündüm ama çok güzeldi. Hemen diğer bütün kitaplarını alacağım. Şimdi bir günlük maraton, yani yirmi dört saatlik maratonu bitirmiş bulunmaktayım. Şu şekilde ince de olsa yine benim için güzel bir okuma oldu. Ee, her aslında e, tarzdan vardı açıkçası. Güzel bir okuma seçmişim. Ben bunları beğeni sırasına göre puanlayacağım şu anda. Çok heyecanlıyım. Evet, ilk sırada tabii ki de anlayacağınız üzerine Feniçka yer alıyor. Ee, beş üzerinden beş veriyorum. Çok güzeldi. Herkese tavsiye ediyorum. Kalemi çok güzeldi. Hiçbir şekilde sizi zorlayacağını düşünmüyorum. Zaten su gibi akıp gidiyor. O yüzden ilk sırada Feniçka. Daha sonra Anton Çehov'un Kara Keşiş e, kitabını seçtim. Bunda da altını çizdiğim yerler vardı. Gayet güzeldi. Ee, hem akıcıydı. Şey de güzeldi. Konusu da çok güzeldi. Gerçekten beğendim. Daha sonra e, videonun başına söylemiştim. Klasiklere başlamak için güzel bir kitap olarak düşünüyorum. Çünkü çok kolay, çok akıcı, dili, kalemi çok iyi e, ve insanı okurken zorlamıyor ve hemen bitiyor zaten. O yüzden bu kitapla klasiğe başlayabilirsiniz. Bunu da üçüncü olarak seçtim. Hem e, konusu ve kurgusu çok farklı olduğu için hem de e, kalemi de çok güzeldi açıkçası yazarın. Daha sonra Jack London'ın Bir Kuzey Macerası kitabı. Bunu da beğendim, sevdim. Ee, içerisinde yazılan vazgeçilmezlik, peşine düş, aşkın peşine düşmesi, daha sonra bir anda vazgeçişi, yani çok çok güzeldi aslında ama yine de şu üçü kadar çok fazla etkilemedi beni. Ama yine de çok güzeldi. Daha sonra en sona Olala'yı koydum. Olaya. En sona Olaya'yı koydum. Ee, aslında bu da çok güzeldi. Gotik edebiyat türüne ait bir roman olmasına rağmen e, akıcıydı. Ama sonunu ben birazcık eksik buldum açıkçası. Yani bir şey eksik kitapta. Son yok. Devamı gelmesi gerekiyordu bence. Yani bir şey başlandı. Evet, güzel bir kurgu. Gotik bir edebiyatın içerisindeyiz. Ee, ne bileyim, güzel bir hani gerilim hissettirecek sana ama bir anda pat bitiyor. Kötü değildi, güzeldi ama dediğim gibi e, bunu şu anda en sona aldım. Bu okuduğum kitaplar arasında. Şu şekilde nasıl göstereceğim?
Ters mi oldu, düz mü bilmiyorum ki. Neyse, şu şekilde artık görmüş olduğunuz benim için harika bir okuma maratonu oldu. Ee, hafta sonları yasaklar olduğu için kendime bu şekilde e, ince ve okurken gerçekten zevk alabileceğim kitaplar seçeceğim. Belki bir sonraki maratonda siz de katılırsınız. Çok verim, e, çok verim aldım gerçekten. Çok güzel bir maratondu. Bir sonraki maraton videosunda görüşmek üzere.